Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. Belhanda. Belhanda. Kayda değer bir müdahale yaptı gerçekten. Sağ tarafta boşluğa attı pası. Attı şutu kaleye. Şöyle bir yokladı kaleciyi.
Şutu attığı anda o da gol olacağını düşündü. Gerçekten çok çok yaklaştılar bu kez.
Hamşik izin vermiyor geçmesine. Çizgi dışında ve taç. Hamşik. Şut. Top ağlarda gol oldu. Gol! Gol, gol, gol! Mücadelenin ilk golü geldi değerli izleyiciler. Trabzonspor bir sıfır öne geçiyor. Açılışı yaptı, öne geçtiler. Belhanda. Gökhan. Omuz omuza, dişe diş bir mücadele izliyoruz.
Şut şansı. Belhanda. Destek için baktı ama yalnız kaldı. Defans müsaade etmiyor. İstediğini yapamadı. Gol pozisyonu. Bir vuruş. Ve gol! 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 Trabzonspor golü buldu ve iki sıfır önde. Bakalım skoru koruyabilecekler mi? Kaptırdı topu. Uzun bir top. Şut! Şimdi verdi pası. Gökhan. Gol pozisyonu. Bir şut. Fırsatçı golcü affetmedi. İlk yarının son anlarında gelen bu golle soyunma odasına mutlu gidecekler. Müthiş kontrol, müthiş bir şut ve mükemmel bir gol. Müthiş. İlk yarının son düdüğü ve ikinci yarıda tekrar görüşmek üzere. Trabzonspor ikinci devre başladı. Öne doğru gönderdi. Defans görevi başında.
Zeka dolu bir pas. Kaleciyle teke tek kaldı. Ceza sahası içerisinde düşürüldü ve hakem tereddütsüz penaltı noktasını işaret ediyor. Trabzonspor gerçekten çok çok gereksiz ve talihsiz bir hareket maçı bu penaltıyla heba etmiş olabilir. Bu kez stres kalecinin üzerinde. O kadar kötü vurdu ki sonra da dönüp çimlere bakıyor. Yani bende sorun yok, çimler bozuk diye yemezler onu.
Böyle bir fırsat maç içinde bir daha zor gelir. Tabii penaltıyı kaçırmanın moral bozukluğu da var şimdi.
Efsane bir çalımla geçti rakibini. Şut! Top ağlarda gol oldu, gol! Gol, gol, gol! Fark iki oldu. Bu gol takımı rahatlatıyor. Bu gol rakibin işini zora soktu. İyi çalışılmış, organize edilmiş klas bir gol izledik. Takım olmak ne demek sorusuna yanıt oldu bu gol. Trabzonspor farkı gittikçe açıyor. İki farklı öndeler. Pas isabetsiz. Bir şut. Kaleci kalesinde güven veriyor. Etkili bir pas. Bir şut. Evet, evet işte bu, işte bu.
Bir futbol maçında ne görmek isterseniz hepsi bu maçta var. Müthiş heyecanlı bir mücadeleye şahit oluyoruz. Topa değil, rakibe bir müdahale var ve karar faul. Trabzonspor farkı açmak için iyi bir şans yakaladı. Gözünü kaleye dikti. Doğrudan kaleye. Nefis bir top. Bir şut. Ve gol! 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 Hocasının yüzünü kara çıkartmadı. Oyuna girdi ve golünü attı. Teknik direktörün bu hamlesi oyunun seyrini değiştirdi. Emre kenar çizgisine doğru oynadı. Gol pozisyonu, bir şut. Çok büyük bir şansı kaçırdı. Son bir hamle kaleciden. Zeka dolu bir pas. Kaleye. Bir şans daha.
Müthiş bir kurtarış gerçekten.
Bir kafa. Yakından dışarıda. Rakitski. Emre. Emre. Attı şutu. Akıl dolu bir vuruş. Usta işi bir bitiriş. Tribünler bu harika golü alkışlıyor. Nefis bir gole imza atıyor. Kaleci çaresizliğe uzandı. Son saniye golü bu olsa gerek.
Müthiş bir maç izliyoruz değerli izleyiciler. Trabzonspor bir şut. Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi. Trabzonspor gülen taraf olarak ayrılıyor. Evet, karşılıklı atakların ve pozisyonların olduğu bir mücadeleydi ancak tek gol vardı. Skor bir sıfır. Trabzonspor. Canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar.